Kanalda bir açılıma daha hoş geldin. Bugün aşk hayatında seni neler bekliyor buna bakıyor olacağız. Gördüğün gibi önümde 3 farklı deste var. Şimdi seni en çok çeken desteği ve kristali seçmeni istiyorum. 1, 2, 3 diye gidiyor olacağız. İkinci ve üçüncü grupların başlama dakikaları aşağıdaki kutuda bulunuyor olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci grubu seçtiysen açılımına hoş geldin. Öncelikle sen şu anda neler yaşıyorsun ona bakmak istiyorum. Eğer dediklerim doğru çıkarsa doğru gruptasın, izlemeye devam demek. Bakalım. Birinci grup neler yaşıyor şu anda? Bir tane daha alalım. Arkadaşlar siz ne yaşıyorsunuz? Karmik bir ilişki içerisindesiniz arkadaşlar birçoğunuz. Bir kısmınız da bu kişiyle ayrılmış ama hala bağınız devam ediyor diye görüyorum. Şimdi burada kesinlikle bir geçmiş yaşam ilişkisiyle, karmik bir geçmiş yaşam ilişkisiyle uğraşan birisi var. Bu sizsiniz. Ve arkadaşlar bu sizi çok üzmüş, tamam mı? Bu ilişkide yaşadıklarınız sizi çok yaralamış. Bir kısmınız da diyor ki tüm ilişkilerim böyle oluyor, tüm ilişkilerim böyle gidiyor. Kendimi gerçekten de çok kötü hissediyorum. Acaba üzerimde bir büyü mü var? Acaba üzerimde bir uğursuzluk mu var? Negatif düşünceler içerisinde olduğunuzu görüyorum ve kalbiniz çok kırılmış gerçekten de. Geçmişteki kişiden dolayı çok üzülmüşsünüz. Geçmişteki kişi veya kişilerden dolayı çok üzülmüşsünüz. Siz çok tatlı birisiniz diye görüyorum. Böyle aslında çok sevgi dolusunuz arkadaşlar. Ama sanki böyle sürekli aşk hayatınızda kötü giden şeyler var gibi görüyorum. Evet, bu dediklerim mantıklı çıktıysa bu grubu izlemeye devam edebilirsin. Bakalım aşk hayatında neler olacak. Bir tane tarot kartı alacağım. Bugün tarottan sadece bir tane alacağım. Çünkü ilişkiler üzerine yeni destelerimden aldım ve gerçekten çok güzeller. Daha çok onları kullanmak istiyorum. Para sekizlisi kartı çıktı. Tamam, aşk hayatınızda neler olacak? Şimdi arkadaşlar siz kendi üzerinizde çalışmaya başlayacaksınız. Öncelikle aşk hayatınızda bunların olacağını görüyorum. Ve bir kısmınız böyle yazı olaraktan manifest yapmaya başlayacak. Yazıyla manifest yapmaya başlayacak. Aşk hayatınızda neler olacak? Karma, bir tane daha kart alalım. Evet arkadaşlar, geçmişten gelen birisi geri geliyor.
Net bir şekilde çıktı. Şimdi daha fazla kart seçeceğim ama öncelikle bu çıkanları bir yorumlayalım istiyorum. Birisi maske takmış, tamam mı? Siz bu kişinin kim olduğunu biliyorsunuz. Size sahte davranmış. Kalbinizi kıran kişi bu kişi diye görüyorum. Ve siz de yalnız biraz böyle ilişkilerinizde ilk başta olmadığınız birisi gibi kendinizi gösteriyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Burada arkadaşlar ilişki hayatınızda, aşk hayatınızda neler olacak diye baktığımda karmik ilişki yaşadığınız kişi geri geliyor. Çünkü bu kişi yaptığı hataların farkında olacak. Fakat dikkat edin çünkü bu kişi yine bir maske takıyor olabilir. Her ne kadar iyi biriymiş gibi, her ne kadar hatalarını anlamış gibi gözükse de tekrardan hata yapma potansiyeli yüksek birisi diye görüyorum. Evet, çok iyi çıkmadı ama ne görüyorsam onu söylemek durumundayım. Her zaman kişisel bir açılım alıp net bir şekilde aşk hayatınızda neler olacak, aklınızda birisi varsa bu kişinin hisleri nedir, aranızda ne olacak ya da yeni biri hayatınıza kim girecek diye benimle kişisel bir seans alabilirsiniz. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki kutuda detayları var. Şimdi birinci grubun aşk hayatında neler olacak? Birinci grubun aşk hayatında neler olacak? Birinci grubun aşk hayatında neler olacak? Kartları karıştırmamı görmek istiyor musunuz yoksa o kısımları keseyim mi? Birisi yorum yapmış. Demiş ki kartları karıştırmanı görmek istiyoruz. Aşağı yorum yapın. Oraları geçeyim mi yoksa kalsın mı arkadaşlar? Şimdilik bu açılımda bırakacağım. Ama normalde çok uzun uzun böyle sürüyor karıştırmak diye kesiyordum. Tamam, bakalım. Şimdi burada aşk hayatınızda neler olacak? Arkadaşlar sizi geçmişten gelen kişinin özleyeceğini görüyorum ve çok hızlı bir şekilde tekrardan hayatınıza girecek. Fakat bu kişiyle yine ayrılabilirsiniz. Sizin burada bir değişim dönüşüm geçirmeniz gerekiyor kendi içinizde ki artık bu karmik döngülerden çıkabilirsiniz. Manifest seanslarımı çok öneriyorum bu bahsettiğim konu için. Manifest seansı için de bana ulaşabilirsiniz. Çünkü her şeyi biz manifestliyoruz. Yani her ne kadar karşı tarafa kızgın olsanız da arkadaşlar bunların hepsini siz manifestlediniz. Başka kimse manifestlemedi. Başka kimse bunları yaratmadı. Sizin bilinçaltı kodlarınız yaratıyor gerçekliğinizi. Onun için siz kendinizde bir değişim yapmanız lazım ki ve burada da yapacağınızı görüyorum. Bu grup kendi üzerinde çalışmaya başlayacak. Yapmaya başlayın ki kendi üzerinizde çalışmalar gerçekten de aşk hayatınızda bir değişim görebilin. Şimdi bir kısmınız için burada destenin altında kupa kralı olduğu için bu kişi arkadaşlar su burcu olabilir. Yengeç, akrep, balık, yükseleni veya güneşi su burcu olabilir. Peki başka neler olacak aşk hayatınızda ona bakalım. Aşk hayatınızda neler olacak? Aşk hayatınızda neler olacak?
Bakın yine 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 maske takan adam kartı çıktı. Bu kadar olamaz. Arkadaşlar sakın güvenmeyin. Tamam mı? Birisi geçmişten gelecek. Çok böyle kendisine ben çok üzgünüm işte seni çok özledim falan filan demek için sakın güvenmeyin diye görüyorum ben burada. Siz bu kişinin geri geleceğini hissediyorsunuz zaten. Sürekli aklınıza geliyor. Hatta birinden belki duymuş olabilirsiniz geri döneceğini. Ama bu herkes için geçerli değil. Bir kısmınız için geçerli sadece. Ve ben kesinlikle bu kişiye çok dikkat edin diyorum. Ama tabii ki de yani bu kolektif bir açılım. Size özel bir açılımda mesela bu kişiyle kesinlikle barışmalısın, çok iyi. Bu kişi kesinlikle senin için çok iyi falan da çıkabilir. Bunlar sadece kolektif açılımlar. Kolektif açılımlara göre hayatınızı şekillendirmenizi önermiyorum. Bugünlük bu şekilde çıktı. Aşağıda beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı aşağıya hatırlayın lütfen. Aşağıya, aşağıya, aşağıya. <laughs> Teşekkür ediyorum bugünkü açılıma geldiğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci grup tarot açılımına hoş geldin. Eğer bu kristali ve desteği seçtiysen, kristalin destesini seçtiysen doğru açılımda mısın? Bir bakalım. Öncelikle şu anki enerjine bakmak istiyorum. Şu anki enerjin hakkında dediklerim doğru çıkarsa grubu izlemeye devam edebilirsin. Yoksa başka bir grubu seçmeni öneriyorum. Evet, bakalım Longing. Birinci grup şu anda neler yaşıyor? Şu anda neler yaşıyor? Escaping, hoping, ing, ing, ing. <laughs> Longing, escaping, hoping, nourish. Nourish. Arkadaşlar siz birisini çok özlüyorsunuz ama aklınıza getirmek istemiyorsunuz o kişiyi. O kişiyi aklınıza getirmemek için sürekli başka şeylerle kendinize meşgale bulmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi meşgul etmeye çalışıyorsunuz. Ama umutlusunuz geleceğe dair. Çünkü siz bir tohum ekmişsiniz ve bu tohumun yeşermesini bekliyorsunuz aslında. Ve yeşereceğine dair de umudunuz var. Yani bu tohum ne demek? Bu sizin bir dileğiniz. Olmasını istediğiniz bir şey. Gerçekten çok istiyorsunuz bu şeyin olmasını. Ve şu anki hayatınızdan çok memnun değilsiniz ama bunu dışarıya göstermiyorsunuz. Kendinize de bazen bunu söyleyemiyorsunuz şu anki hayatınızdan çok memnun olmadığınızı. Yani şu anki durumunuz sizi çok mutlu etmiyor ama bu grup çok hayalperest bir grup. Onun için hayaller kuraraktan hayallerinin gerçek olacağına inanıyor. Ben de onun için bu grubu çok destekliyorum. Çünkü her şeyi biz manifestliyoruz. Biz ne düşünüyorsak, neye inanıyorsak, neyi imgeliyorsak gözümüzde, canlandırıyorsak sürekli o bizim hayatımızda beliriyor. O yüzden bu grubu ben destekliyorum. Yani evet, hayal kurmaya ve inanmaya devam edin. İnşallah da bakalım neler çıkacak şimdi ama inşallah istediklerinizin olacağını görürüz. Şimdi tabii ki de şunu söylemek durumundayım.
Manifestlerken ben tarot açılımı izlemenizi asla önermiyorum. Eğer bir şeyin olmasını manifestliyorsanız olacak mı, olacak mı, olacak mı, olacak mı diye tarot açılımlarına bakmayın arkadaşlar. Benim de manifest seanslarım var. Seanslarıma gelen kişilere bile diyorum ki hani tarot izleme, yani beni bile izleme tarotta. Çünkü tarot anlık akışı gösteriyor ama manifeste biz geleceği yaratıyoruz. O yüzden yani olacak mı olacak mı dediğinde özgüvensiz bir enerji vermiş oluyorsun manifestlemek istediğin şeye. Bunu yapmayın. Evet, şimdi bakalım aşk hayatında neler olacak. Öncelikle bir tarot kartı almak istiyorum. Bu gelmek istiyor. Ateş Kralı. Tamam. Ateş Kralı, senin özgüveninin çok artacağını görüyorum. Gerçekten bu grup arkadaşlar istediğine ulaşacak gibi gözüküyor. Diğer kartlardan da bakmak istiyorum hani istediğinize ulaşıp ulaşmayacağınızı. Ama şu anki <laughs> akışa göre, şu anki çıkanlara göre istediğinizi alacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü değnek kralı istediğini alır ve değnek, sihirli değnek, manifest enerjisi. Bana her zaman bu ateş grubu bunu hatırlatır. Yani sihirli değneği nasıl kullanacağını en iyi şekilde bilen kişi kral. Değnek kralı. Anladınız mı? Onun için bu sizin enerjiniz çok iyi gözüküyor. Evet, bir kısmınız böyle çok popüler birisi de manifestliyor olabilir. Bakalım şimdi ikinci grubun aşk hayatında neler olacak? İkinci grubun aşk hayatında neler olacak? İkinci grubun aşk hayatında neler olacak? Acı kartı. Obsession kartı. Ruh eşi kartı. Bir tane daha alalım. Open Heart, açık kalp kartı. Destenin altında sadece sen diyor. Şimdi bu grubun zaten hoşlandığı, sevdiği birisi var diye görüyorum. Ben eğer yani bu grubu seçtiysen ve hiç hoşlandığın kimse yoksa ya da hiç kimseyi manifestlemiyorsan, kimse aklında yoksa falan bu grup senin için doğru grup olmayabilir. Çünkü bu grubun zaten sevdiği birisi var. Bir kısmınız için zaten ilişkidesiniz diye görüyorum. Şimdi bu kişi sizinle obsessed olacak. Tamam mı? Bu aklınızda olan kişi sizinle obsessed olacak. Niye burada acı kartı çıktı? O kadar obsessed olacak ki siz yanında olmadığınız zaman kendisini kötü hissedecek. Öyle bir obsession olacağını görüyorum. Yani buradaki acı kartı aslında kötü çıkmadı.
Ve siz bu kişiyi parmağınızda döndürebileceksiniz. Yani güzel bir enerjiyi bu parmağınızda döndürebilmek ama bu şekilde görüyorum. Yani kişi o kadar sizinle obsessed olacak ki böyle parmağınızda dönüp dolaşacak gibi bir enerji görüyorum burada. Siz kalp çakranızı açacaksınız ve bir kısmınız için sevdiğiniz kişiye onu sevdiğinizi belirten bir hareket yapabilirsiniz diye görüyorum. Çünkü siz de onunla obsessiniz. Ve siz de bazen o kadar obsessiniz ki bu size acı veriyor olabilir. O yüzden de daha demin demiştim ya hani bazen kaçmaya çalışıyorsunuz bu hislerden diye. Bazen hani o kişiyi düşünmemeye çalışıyorsunuz, kaçmaya çalışıyorsunuz. Çünkü o da size, siz de ona çok bağlısınız ve bazen bu bağımlılık, bağlılık size, bağımlılıkla bağlılık farklı şeyler aslında ama bu bağlılık diyelim size acı verecek derecede güçlü, kuvvetli oluyor. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi, bu sevdiğiniz kişi size kalbini açacak diye görüyorum. Çünkü gerçekten de ruh eşisiniz ve çok mutlu olacaksınız. Bu grup aşırı mutlu olacak. Şimdi devam etmeden aşağıya like'a lütfen basın ve yorumlarda bir kalp bırakın. Açık kalp olacak dedim. Bakın kalp bırakın arkadaşlar. Çünkü siz yorum yaptığınızda kanalın büyümesine yardımcı oluyorsunuz. Ben de daha fazla video çekmek için motive oluyorum. O yüzden lütfen her videoya yorum yapın. Yorum yapmadan gitmeyin lütfen. Şimdi neler olacak aşk hayatında ikinci grubun? Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Wedding rings. Düğün yüzükleri. Yüzükler başka neyde oluyor ki? Söz yüzüğü de oluyor değil mi? Düğün yüzükleri. Tamam. <laughs> Evet, burada bir ilişki olacak arkadaşlar. Bakalım. Zaten ilişkiniz var bir kısmınız için. Ayrılık kartı neden çıktı bakacağız. Kartları karıştırmamı görmek istiyor musunuz yoksa hızlı hızlı geçeyim mi? The Golden Mirror. Altın ayna kartı. Onu da aşağı yorum bırakın. Kartları karıştırmamı görmek istiyor musunuz yoksa hızlı hızlı geçeyim mi kartları karıştırma anlarını? Sağlıklı seçimler. Bu grup pozitif. Birinci grupla alakası yok. Evet. Şimdi bakalım neler olacak burada aşk hayatınızda. Arkadaşlar burada bir ilişkiniz olacak. Bu grubun net bir şekilde ciddi ilişkisi oluyor. Bir kısmınız için evliliğe bile gidebilir ama bu herkes için geçerli değil. Sadece bir kısmınız için siz ne istiyorsanız o olacak diye görüyorum. Birisi kafe işletmecisi ise ekstra mesaj. Birisi dükkan, yani bir dükkanı varsa ekstra mesaj diye görüyorum. Ama herkes için geçerli olmayacak bu. Şimdi bakalım. Neden ayrılık kartı çıktı burada?
He, okey, güzel. Arkadaşlar bir kısmınız için bu birlikte olacağınız kişi ayrıldığınız birisi. Yani eksinizle barışıyorsunuz. Güzel haber eğer eksinizi istediyseniz. Burada aşk hayatınızda istedikleriniz olmaya başlayacağı için kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz ve kendinize daha çok önem göstermeye başlayacaksınız. Özellikle fiziksel görünümünüze diye görüyorum. Bu grubu izleyenler diyete girebilir, spora başlayabilir. Belki sevdikleri kişiyle birlikte spor bile yapabilirler. Öyle bir resim görüyorum burada. Ve arkadaşlar bu grubu seçenlerin aynaya bakarak da manifest yapması lazım. Yani aynaya baktığında yeni benliğini görüp, yeni olmak istediği kişiyi aynada görüp olumlamalar kullanaraktan ayna manifesti yapması gerektiğini görüyorum. Şimdi eğer eksinizle barışmak istiyorsanız eksinizin sizi çok özleyeceğini görüyorum. Siz yokken kendisini çok kötü hissetmiş ve sanki bu ilişkiye nazar değmiş geçmişte diye görüyorum ben. Yani çok kötü bir mesela birinci grupta aşırı karmik, aşırı kötü rezalet falan çıktı böyle. Bu grupta öyle bir şey yok. Öyle bir enerji görmüyorum. Daha çok nazar değmiş gibi bir şey görüyorum ilişkinin bitmesi sebep olaraktan. Ama herkes eksini beklemiyor bu grupta. Bak bu gruba baktığımda. Şimdi eksini beklemiyorsan, şu an sadece sevdiğin birisi varsa şöyle söyleyeyim, bu kişi çok güzel görünümlü ya da yakışıklı görünümlü birisi olabilir. Sana sağlıklı iletişim kurmayı, sağlıklı sevgi bağları kurmayı öğretiyor bu ilişki diye görüyorum. Ve bu kişiyle birbirinizden kopamayacaksınız. Çok güzel bir ilişki sizi bekliyor. Evet, ekstra kartlar alalım. Mükemmel çıktı bu grubu seçenler. Hakikaten harika. Evet, ekstra kartlar alalım. Şimdi benimle kişisel bir seans istiyorsanız arkadaşlar aşağıdaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bu kişiyle gerçekten aranızda neler olacak, onun size karşı hisleri nedir, bunlara bakabiliriz. Evet, bakalım neler olacak ikinci grubun aşk hayatında. Expectation, beklenti. Yine marriage kartı arkadaşlar. Yine evlilik kartı. Allah Allah, çok ilginç. Şimdi bu grubu seçenler arkadaşlar kesinlikle barışıyorlar ya da güzel bir ilişkiye giriyorlar. Mutsuz haber. Neden böyle bir şey çıktı? Mutsuz haber. Sizin ilişkinizle alakalı bir mutsuz haber değil bu. Dışarıdan mutsuz bir haber alabilirsiniz. Bunu size söylemek istemezdim ama hani burada böyle çıkıyor. Onun için söylemek durumundayım. Farklı birisi hakkında mutsuz bir haber alabilirsiniz. Üzücü bir haber gelebilir size yakın gelecekte. Herkes için geçerli değil bu ama hani belki bir kısmınız için geçerli olabilir. Evet. Başka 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 duymamız gereken bir şey var mı? Kapatmadan bir bakayım. Yani kesinlikle aklınıza birisi varsa arkadaşlar o da size aşık ya da size aşık olduğunu fark edecek.
Ve siz çok mutlu olacaksınız. Bu grup gerçekten çok mutlu olacak. Evet. Teşekkür ediyorum bugünkü açılıma geldiğin için. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Üçüncü grup tarot açılımına hoş geldin. Bu kristali ve destesini seçtiysen doğru gruptasın. Bakalım aşk hayatında neler olacak. Şimdi öncelikle şu an neler yaşıyorsun onunla başlamak istiyorum. Doğru grupta mısın bir bakalım, değil mi? Üçüncü grup şu an neler yaşıyor? Üçüncü grup şu an neler yaşıyor? Üçüncü grup şu an neler yaşıyor? Escaping, commitment. Tamam, bir kısmınızın ilişkisi olabilir. Bir kısmınız ilişkiden kaçıyor mu olabilir? Bakacağız. Barış, peace, huzur. Bir tane daha kart alalım. Ne yaşıyor şu anda üçüncü grup? Kimya. Destenin altında duygusal, emotional storm, yani duygusal, duygusal fırtına. Şimdi bu grubu seçenler valla huzur içerisinde. Çünkü arkadaşlar ilişki hayatınızda çok mutlusunuz. Siz ilişki bağımlılığı olan birisisiniz. Kolay kolay ilişki yapmadan duramıyorsunuz. İlla ki bir ilişkiniz olmak durumunda. Ve şu anda hayatınızda olan kişiyle aranızda çok güzel bir kimya var diye görüyorum. Bu kişi size huzur veriyor. Bir kısmınız bu kişiyle şu an ilişkide, bir kısmınız da bu kişiyle ilişki istiyor diye görüyorum. Çünkü dediğim gibi siz çok şıp sevdisiniz aynı zamanda. Ve hemen ilişkiniz olsun istiyorsunuz. İlişki dışında çok mutlu olamıyorsunuz. İlişkileri bazen başka problemlerinizden kaçmak için kullanıyor olabilirsiniz. Eğer ciddi bir ilişki içerisindeyseniz partneriniz size çok güven veriyor ve hem fiziksel hem ruhsal hem de duygusal anlamda çok ama çok iyi anlaşıyorsunuz diye görüyorum. Ve bu ilişki eğer ilişkideyseniz çok hızlı bir şekilde başlamış olabilir. Evet, şimdi bu dediklerim mantıklı çıktıysa izlemeye devam. Doğru gruptasın demek. Bakalım aşk hayatında seni neler bekliyor? Tarot kartıyla başlayacağım. Bir tane tarot kartı alalım. Aşk hayatında seni neler bekliyor? Üçüncü grup. Para beşlisi mi? Neden böyle çıktı? Destenin altında para şövalyesi. Sen veya aklındaki kişi ya da ilişkide olduğun kişi yükselen güneş, ikizler kova terazi diyecektim. Hayır. Belki ikizler kova terazi de olabilir. Çünkü <laughs> ikizler kova terazi diyecektim. Para şövalyesi yani oğlak başak boğa ise ekstra mesaj. Şimdi arkadaşlar burada bir yoksunluk hissi olacağını görüyorum ama çok negatif konuşmadan başka kartlar da seçmek istiyorum. Öyle konuşacağım. Neden? Bir kavga mı edeceksiniz? Ne olacak burada? Possibilities, olasılıklar.
Depth, derinlik. Fantasy, fantazi. Bir tane daha kart alalım. Clarity. Destenin altında boundaries. Evet, burada aşk hayatınızda neler olacak diye baktığımda birden fazla opsiyonunuz olacak arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir kısmınız böyle aşk hayatında kendisini biraz boş hissetmeye başlayabilir. Biraz böyle sıkılmış hissetmeye başlayabilir. Çünkü şu anki olan ilişkinizde veya aşk hayatınızda genel olaraktan bir derinlik arayışına gireceğinizi görüyorum. Biraz daha böyle bir şeylere oturtmaya başlayacaksınız kafanızda. Şu anki partneriniz hakkında oturtacak olabilirsiniz. Ben şöyle okumak istiyorum. Öncelikle ilişkide olanlar için bir okuyayım. Sonra da sadece birisiyle, hani birisi aklınızda var ve onu seviyorsunuz ama ilişkide değilsiniz. Bu kişiler için okuyayım. Şimdi ilişkideyseniz ne olacak? Bir ayrılık görmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim ben. Sadece biraz sıkılabilirsiniz. Partnerinizden biraz sıkılabilirsiniz. Onun için rutini değiştirmek için farklı şeyler yapmaya başlayacağınızı görüyorum. Böyle yeni yerlere yolculuk yapabilirsiniz ya da yeni hobiler deneyebilirsiniz. İlişkiniz yoksa, sadece sevdiğiniz birisi varsa ne görüyorum bakalım. Biraz kendinizi özgüvensiz hissedebilirsiniz arkadaşlar ve diyeceksiniz ki beni seven başka insanlar da var ya da benim olabileceğim başka insanlar da var. Acaba onları mı düşünsem? Acaba onlara mı bir şans versem? Ve sizin de ikinci grup mu yapıyordu manifest? Evet, ikinci grup gibi manifest yaptığınızı görüyorum. Fark etmeden olabilir, fark ederek olabilir. Yani hepimiz manifest her gün yapıyoruz zaten. Manifest yapıyorum dediğimizde bahsettiğimiz şey aslında bilinçli manifest yapmak. Çünkü hepimiz her saniye yaratıyoruz. Manifest de yaratıcı güç biliyorsunuz ki. Onun için negatif manifest yapanlar var fark etmeden. Bir de fark ederekten bilinçaltını pozitife kodlayıp pozitif manifest yapanlar var. Ben manifest yapıyorsunuz dediğimde genelde pozitif manifest yapanlardan bahsediyorum. Bu grubu seçenler manifest yapmaya başlayacaklar. Bu grubu seçip böyle fotoğrafçılığa, gezmeye, tozmaya meraklı birisi varsa ekstra mesaj ya da aklınızdaki kişi, sevdiğiniz kişi fotoğrafçılığa meraklıysa, kameralar önündeyse, gezmeyi çok seviyorsa ekstra mesaj diye görüyorum. Peki aklınızdaki kişiyle bir bitiş olacak mı? Neler olacak bu grupta bir bakalım. Kartları uzun uzun karıştırmamı izlemeyi seviyor musunuz yoksa kısa keseyim mi arkadaşlar? Birisi yorum yapmış uzun uzun karıştırmanı seviyoruz diye. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum bırakın lütfen. Paradise.
Ooh, Cupid's Arrow. Cupid yani aşk meleği. Aşk meleğin oku diyor. Aşk meleğinin oku diyor. The Phoenix. Ve kalp kırıklığı. Heartbroken. Destenin altında I like you. Evet, bu grup eğer ilişkisi yoksa biriyle date ediyor diye görüyorum. Tekrar aynı şeyler çıkıyor ama söylüyorum. Birden fazla date'iniz de olabilir. Tamam mı bu grubu seçenlerin? Şimdi arkadaşlar siz kalbinizi hala iyileştirmemişsiniz. Böyle bir mesajı var evrenin size. Kalbinizi iyileştirmeden ilişkilere atlıyorsunuz diye görüyorum. Aslında böyle çocukluk travmalarınızı iyileştirmemişsiniz. Ve bu bazen böyle ilişkilerinizde dengesiz bir enerjiye yol açıyor. Bu grubun kesinlikle bir yolculuk yapma ihtimali yüksek. Şimdi sevdiğiniz kişiyle çok eğleneceksiniz diye görüyorum. Güzel çıktı bu grup. Bir ayrılık görmüyorum. Bu grup pozitif ilerleyecek. Yani siz bir ayrılık olmasını istemiyorsanız bir ayrılık olmaz. Ama bu grubu seçip ya ben aslında çok ayrılmak istiyorum, sıkıldım ya falan derseniz de mutlu mesut bir şekilde ayrılacaksınız. Yani bu grupta bir üzüntü görmüyorum ben. Hani evet, para beşlisi kartı çıktı ama burada tüm kartlara bakarak okuma yapıyorum. Kötü bir şey görürsem de söylerim. İsterseniz gidip birinci grubu izleyin. Birinci grup bayağı negatifti ama her gördüğümü söylemek durumundayım. Çünkü size yalan söylersem yani boşu boşuna enerjinizi, vaktinizi harcamış olursunuz. Bu grupta ben öyle çok büyük bir üzüntü falan öyle bir şey görmüyorum. Kalp kırıklık kartı çıktı falan. O işte sizin yani çocukluk travmalarınızdan bahsediyor. Aklınızdaki kişiyle falan bir üzüntü olacağını görmüyorum ben. Siz ne istiyorsanız o olacak. Siz birlikte kalmak istiyorsanız birlikte kalacaksınız. Ayrılmak istiyorsanız ayrılırsınız. Size kalmış bir şey. Şimdi burada siz de bir değişim dönüşüm geçireceksiniz arkadaşlar. Demiştim ya hani özgüvensiz hissediyorsunuz diye. Aslında çok özgüvenli hissedeceksiniz. Siz şu anda özgüvensiz hissediyor olabilirsiniz biraz ama siz büyük bir yükselişe geçeceksiniz. Spiritüel bir uyanış yaşayacak bu grup ve hayalindeki kendi olacak. Hayalindeki kişiye dönüşecek. Ve derinlerdeki o aşk travmalarınızı da iyileştirmeye başlayacaksınız. Onun için etrafınızda büyük bolluk, bereket enerjisi yükselecek aşk hayatınızda ve çok fazla kişinin sizin peşinizden koşacağını görüyorum. Güzel çıktı. Bakalım ekstra kart alalım. Aşk hayatınızda neler olacak? Aşk hayatınızda neler olacak? Küçük çocuk. Bakın çocukluk travmaları dedik. Küçük çocuk çıktı. Aşk hayatınızda neler olacak? Mahkeme kartı.
Ev kartı. Destenin altında pozitif sonuç kartı. Good outcome. Evet, bu grubun aşk hayatı çok iyi bir şekilde ilerleyecek. Güzel çıktı, beğendim. Şimdi burada sevdiğiniz kişinin çocuğu olabilir. Siz çok çocuk yapmak istiyor olabilirsiniz veya hiç alakası olmayabilir bu dediklerimle. Sadece çocukluğunuza dönüp biraz oradaki travmalarınızı iyileştirmeniz gerektiğini görüyorum. Bu grup çok güçlü bir grup. Çok fazla travma yaşamış. Çok üzülmüş geçmişte. Ama hep böyle güçlü ve ayakta durmayı başarmış. Siz arkadaşlar burada mahkeme kartı ile birlikte hayatınıza giren bu olasılıkları değerlendireceksiniz. Hangisi iyi, hangisi kötü diye bakacaksınız. Birçoğunuz artık böyle evlenebileceği birisi istiyor. Çok sıkıldınız date etmekten. Şimdi bu grubu izliyorsanız ve ilişkiniz varsa, tamam mı? Yani birisinden hoşlanmıyorsunuz sadece, ilişkiniz var. O zaman arkadaşlar evde çok vakit geçireceğinizi görüyorum. Aynı zamanda birisi burada devlet işleri hakkında bir şeyler halletmek zorunda olabilir. Bu herkes için geçerli değil ama bir kısmınız için birlikte olduğunuz kişinin ayrılık safhasında olabileceğini görüyorum. Yani çocuklu ve ayrılık safhasında olabilir ya da çocuksuz ve ayrılık safhasında olabilir. Burada birisi boşanma evraklarını bekliyor olabilir. Boşanma konusunda bir başarı elde etmeyi bekliyor olabilir. Ya da bu siz olabilirsiniz. Siz evlenip ayrılmış olabilirsiniz ve çocuklu olabilirsiniz. Sadece ekstra bir mesaj, doğru gruptasın demek. Evet, bugünkü mesajları beğendiysen lütfen aşağıya kalp ya da yorum bırak. Çünkü sen yorum bıraktığında kanal büyüyor ve ben daha fazla video çekmek için motive oluyorum. Kişisel açılımlar için gerçekten aklındaki kişiyle neler olacak, sana karşı hisleri nedir, bunları net bir şekilde öğrenmek için. Çünkü bunlar sadece kolektif açılımlar. Kişisel bir açılımda her zaman daha farklı çıkabilir. Benimle seans alabilirsin. Aşağıdaki kutudaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsin. Teşekkür ediyorum bugünkü açılıma geldiğin için. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.